New Health'li olmanın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün konuğumuz Onur. Onur hoş geldin, nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Girişte önce bir kimlik bilgilerini tek tek alacağım. Ee, kaç yaşındasın, nerede doğdun? O bölümü geçelim. Sonrasında sorularıma başlayacağım. Biraz seni tanıyalım.
İsmim Onur Çakmak, otuz beş yaşındayım. Bursa'da doğumluyum. Aslen Artvinliyiz. Hem anne tarafı hem baba tarafı. Ama ben yani seksen sekiz yılından beri işte üniversiteye gelene kadar Bursa'da doğdum, büyüdüm. Üniversiteden sonra da İstanbul hayatım başladı. Bir yaklaşık on beş on altı yıldır da İstanbul'dayım.
Hı hı. Peki e, üniversite hayatında hangi bölümü okudun? Oradan biraz eğitimden devam edelim.
Üniversitede su ürünleri okudum ben. Aslında amacım biraz İstanbul'a gelebilmekti.
Hı hı. Bölümün tam adı su ürünleri mi?
O zaman su ürünleri mühendisi olarak geçiyordu.
Hı hı.
Benim biraz okul tarafı ikircikli. Çok uzun sürdü benim lisans mezunu olmam.
Hı hı.
Hatta bir iki üç yıl önce işte mezun olabildim. Okulu bir sekiz dokuz sene bıraktım, ara verdim. O süre zarfında atılmadım okuldan. Daha sonra işte pandemiden hemen önce okula dönmüştüm. Diplomamı aldım. Ben diplomamı aldığımda okulun bölümün adı değişmişti. Su bilimleri mühendisi olarak çıktım ben okuldan. <laughs> Böyle bir hikayesi var.
Girişte ve çıkışta farklı bir bölümle girip farklı bir bölümde.
<laughs> Yani kimse, kimse beni tanıyamadı. Benimle akran olan insanlar benim derslerime falan giriyordu. Öyle bir hikayesi var yani.
Süpermiş abi. Çok güzel, keyifli bu arada. İlginçmiş. <laughs> Peki e, üniversite sonrasında okuduğun bölümle ilgili herhangi bir alanda devam ettin mi yoksa bambaşka?
Yok, hiç, hiç aslında hiçbir şeyim olmadı. Aslında aklımda da yoktu. Buraya gelince fark ettim ki bölüm aslında tahmin ettiğimden daha zor. Latince derslerimiz vardı, özellikle meslek dersleri. Onlar beni çok zorladı. Okulu ben iki iki buçuk sene içinde bıraktım zaten. Sonra bir, bir sene kadar, bir iki sene kadar boşluğum var. Daha sonra bir çalışma hayatı başladı. Sigortada, sigorta sektörünün asistans diye bir kolu var. Ben de bilmiyordum o zaman. Ee, orada başladım, orada devam ettim. Ee, İstanbul'a gelme amacım da şeydi, yani bu aslında biraz metin yazarlığına bugüne de bağlanıyor. E, lisede yazarlık yapıyordum kısmen. E, o zaman mizahla çok ilgiliydim. Eskiden beri mizah dergilerini takip eder okurdum. E, bir ufak bir böyle bir iki sene kadar eniştemin Artvin'de bir yerel gazetesi vardı. Oraya düzenli yazı gönderiyordum. Bir köşem vardı o gazetede. Ulusal gazetelere, dergilere de yazı gönderdim. Okuldaki dergiyi çıkartıyorduk zaten lisede. Öyle başlamıştı. Yıllar sonra aslında bir çalışma hayatı olarak bana geri döndü.
Süper. Oranın sonrasına geçeceğim ama merak ediyorum ben de. Su ürünleri nedir abi?
Ya su ürünleri çok kısaca aslında şöyle. Herkesin bence bir fikri var bu konuyla ilgili de. Ee, ya denizlerin, okyanusların aslında bütün yani su e, kütlelerinin altında ticari değeri olan her şeyle biz ilgileniyorduk. Yani bütün e, en böyle Şeyinden, omurgasızlarından, işte balıklarına, süngerlerine varana kadar biz her şeyi böyle en ince detayına kadar gördük.
Türkiye'de pek çok üniversitedeki bölüm gibi Türkiye'de yine iş kolu olmayan alanlardan birisi.
Ee, evet maalesef. Yani yıllarca hatta bakanlığının kurulacağı söylendi. Ya aslında biraz imajı da düzeldi bölümün ve tercih edilmeye de başlandı. Ben okula döndüğüm zaman diplomayı almak için bunu fark ettim. Bir aklıma gelmedi değil. Hatta bir iş görüşmesi de yapmıştım. Ee, olmamıştı. Ee, yani şu an hem çevre sektörü hem kimya alanında da giriyor biraz. Yani çünkü su kalitesi dersleri vardı mesela. Yani böyle sadece şey olarak düşünmemek lazım. E, balıklarla ve işte benzeri canlılarla.
Şeyle ilgisi var mı? Son hani artık su sıkıntısının gelmesiyle de bir...
Tabii tabii. Ya bu müsilaj sorunu mesela bizim okul, bizim bölüm daha doğrusu bir üs gibi olmuştu. Doğrudan zaten ilgileniyor bizim bölümdeki hocalar bu çevre sıkıntılarıyla ilgili çalışmalar yapıyorlar yani.
Hı hı. Süper. Ee, şimdi şeye geçeyim. Ee, geçmişte yaptığın işler, evet en son bir e, sigorta şirketinde çalıştım dedin.
Evet.
Sonrasında direkt yolun New Health'le kesişti mi? Yoksa arada bir yine bir boşluk var mı?
Ya kısa bir süre Bursa'ya gittim. Bir yaklaşık bir sene kadar Bursa'ya döndüm. Orada da e, spor sektörünün içinde bir iş yaptım. O daha farklı bir işti. Stadyumlara gidip maçları takip edip e, verileri topluyordum.
Aa süper.
Keyifli bir işti. Sadece Bursa'da değil, bölgeye aslında bölgedeki maçlara gidiyordum. Birinci Lig maçları, Süper Lig maçları. E, öyle bir işim vardı.
Biraz da dışarıya scout hizmeti vermek gibi bir şey mi?
Ya kısmen ama orada amacın sadece şey, maçı takip edip doksan dakika başından sonuna kadar o verileri doğru bir şekilde şeye aktarmak, akıllı telefona ve dolayısıyla sisteme aktarmak.
Hı hı. Hı hı. Hı, anladım yani dakika pozisyon, şu gelişme oldu, şu pozisyon.
Evet evet, şu bildiğimiz online e, maç takip edilen siteler var ya, oradaki canlı anlatım kısımlarındaki işi ben yapıyordum.
Maç. Hı hı. Ha, fiziksel olarak yapıyordun yerinde.
Aynen öyle, aynen.
Ha, süper güzelmiş. New Health'le yolun nasıl kesişiyor peki bundan sonra?
Yani şöyle, az önce söyledim hani lise döneminde bir merakım vardı zaten. Yazıyordum, çiziyordum. Hani acaba bir süre sonra düşünmeye başladım ya bu benim çalışma hayatı olarak da şey olur mu? Bana bir karşılığı olur mu? Bir süre o bir önceki işimi bıraktıktan kısa bir süre sonra zaten bu tarz başvurular yapmaya başlamıştım. Ee, yani o zaman da yine aslında şeyim vardı. Tam zamanlı olmasa da bir düzenli olarak filmleri izleyip bir e, sinema yazarlığı yaptım. Sinema eleştirmenliği yaptım kısmen yine de.
Hı hı.
Öyle bir şeyim var, dönemim vardı. Ha, biraz da böyle şeyken, e, elim kalem tutuyorken diyeyim, böyle başvurular yapmaya başladım. Yollar kesişti bir şekilde. Benim için çok güzel oldu. E, yani burayı da görünce zaten burası da böyle benim başladığım dönemde biraz daha böyle büyümeye, özellikle metin departmanı büyümeye yönelik hamleler yapıyordu.
Evet.
Böyle biraz şey gibi oldu, win-win bir durum oldu bence.
Güzel oldu yani.
Güzel. Şimdi metin yazarlığı e, mesleğinden bahsedeceğim. Yani metin yazarı olmak isteyen birisinde sence nasıl özellikler olmalı? Yani evet, ne bileyim hani çok fazla kitap okumalı da diyebilirsin ya da işte çok merak eden birisi de diyebilirsin. Hangi skill'lere sahip olması gerekiyor?
Ya bir kere önce senin söylediğin gibi e, kelime dağarcığının geniş olması gerekiyor. E, yani çünkü bizim işte bazen e, şeye de gerek duyuyorsun. Yani aynı metinleri tekrar yazman gerektiği zaman insan ilk başvurduğu yer aslında biraz lügat ve kelime dağarcığı oluyor. E, bir de meraklı olmak bence en önemlisi. E, sürekli kaynak taramak belki. E, yeni gelişmeler var mesela, onları takip etmek. S E O hizmeti veriyoruz bir yandan, bizim metinlerimiz düz metinler değil.
Hı hı.
E, belli bir e, şablonu taşıyan metinler.
Hı hı.
Bunları takip etmek gerekiyor. Ya dediğim gibi meraklı, öncelikle meraklı olan ve kelime dağarcığı geniş olan bir insan bence bunu deneyebilir.
Çünkü söylediğin şey gerçekten doğru. Hani aynı tedavi metnini farklı farklı şekillerde yazman gerekiyor.
Tabii.
O yüzden o kelime dağarcığı kısmı çok çok önemli. E, buradaki ortamdan biraz da e, bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu sormak istiyorum. Ya buradaki yapıyı e, nasıl tanımlarsın? Sanırım sen e, ajansa ilk başladığında biz bu binada değildik, değil mi?
Yeni taşınmış.
Yeni taşınmıştık ama bir önceki binayı da hatırlıyorsun muhtemelen.
Oraya ben ilk gün yanlışlıkla geldim. <laughs> İnternette, internette arattım, karşıma o adres çıktı.
<laughs> Yanlış adrese gittim. Hı hı.
Oraya gittim, sonra buraya yönlendirdiler.
Aynen. Biz de güncellememişiz demek ki adresimizi.
Evet, sonra güncellenmişti.
Tamam. Ee, peki buradaki bu yapıyı, ortamı nasıl anlatırsın? Hem işte çalışma arkadaşlarıyla olan ortamı, hem New Health'ın bu yapısını nasıl tanımlarsın?
Yani ben burada aslında biraz benim kendi arkadaşlarımdan bildiğim, duyduğum, çok içinde bulunmadım. Daha önce zaten ajansta çalışmamıştım ama biraz böyle beni korkutan tarafları da yok değildi ajansta çalışmanın, ama buraya gelince gördüm ki burada çok rahat ve şey bir ortam var, samimi bir ortam var. Herkesin kendini rahatça ifade edebildiği, çok belki alt üst şeylerin olmadığı. Bu güzel bir şey. Böyle olunca da işler daha aslında iyi yürüyor. Onu gördüm süreç içinde. Ben beklediğimden çok daha kolay adapte olduğumu düşünüyorum kendi adıma. Dışarıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yani o süreyi çok çabuk geçirdim ben, adaptasyon süreci.
Hı hı. Çünkü insanlar gerçekten konfor alanını sağladığın zaman hani daha fazla motive olarak çalışıyorlar.
Evet, en, en önemli şey o bence.
Hı. En önemlisi de o. E, bence biz de burada onu ekip olarak herkes sağlıyor. E, çünkü dediğin gibi gerçekten ast ilişkisinin olmadığı ve çok rahatlıkla giriş çıkış saatlerinin bile hani esnek olduğu.
Evet.
Genelde zaten iş çıkışları da yazlara doğru hani oturup bahçede ya da işte film izlediğimiz akşamlarda yaptığımız keyifli bir ortam oluyor.
Tabii o tarz etkinlikler de o yani grup şeyini besleyen, hani grup dinamiğini besleyen şeyler güzel oluyor. Hepimiz keyif alıyoruz. Bir de şunu söyleyebilirim e, burayla ilgili.
Ee, bir şey öğrenmek istediğinizde, yani benim kendi adıma da söylüyorum bunu, arkadaşlarımdan da görüyorum. Herhangi bir konuda bir bilgi almak istediğinizde veya kendinizi geliştirmek istediğinizde önünüz çok açık. Yani öğrenmek isteyin yeter ki onu rahatlıkla öğrenebiliyorsunuz.
Hı hı. Hem ekip içerisinde birisinden bir şey öğrenmek istediğinde çok rahatlıkla sağlayabiliyor.
Evet. Evet.
Hem de ajans böyle bir herhangi bir alanda uzmanlaşmak istediğinde de bunu destekliyor.
Evet. Evet evet hiç yani bu konuda da bir şey yaşamadım. Hatta bu çok hoşuma giden bir taraf. Gerçekten.
Ben, bence böyle olmalı. Hani pek çok şeydi keşke böyle olsa. Hani biz e, ben birkaç ajans deneyimim daha olmuştu. Evet, söylediğin gibi hani onlar da gerçekten o sana anlatılan olumsuz şeyleri pek çoğunu ben yaşadım. E, buraya geldikten sonra evet daha böyle bir motive oluyorsun. Aa, gerçekten de böyle yerler varmış. Hani şey var ya işte ülkeye karşı bir e, umutlarım yeşerdi duygusu o gerçekten oluşuyor.
Evet evet.
Burada öyle bir yapı var gerçekten.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim o zaman.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Tamam, teşekkür.